Dostlarım selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bomba bir günü ardınızda bırakmışsınızdır. Ben ilk günümün sözünü tuttum. Ee, günümün yarısını ders çalışarak geçirdim arkadaşlar. Çok mutluyum, çok zindeyim. Ne kadar sırtımdan bıçak saplanıyormuş gibi ağrı yaşasam da şu an e, aşırı derecede içsel huzurum var. Anlatamam içsel huzurumu. Saat ona yaklaştı bu arada. Tam istediğim şekilde çalıştım arkadaşlar. Sabah yedide e, masanın başındaydım. yediden ona kadar şu kısmı yaptım. E, ondan sonra kahvaltıdan on birde gelebildim. Ondan sonra on birden ikiye kadar bu kısmı hallettim. Sonrasında öğlen bir karmaşıklık oldu. Ama sonrasında akşama güzel toparladım. Şükür arkadaşlar, yani çok mutluyum şu an. Acaba bir içimde acaba vardı ama yani biraz e, son tur beni zorladı. Onda da direkt matematiğe verdim. Biliyordum zaten son turda zorlanacağımı. O yüzden sevdiğim bir dersi bırakmak istedim. Matematiği bilerek oraya bıraktım yani. Şimdi size hemen ne yaptım onu göstereceğim. İlk önce bir dakika YouTube açmam lazım ve son şeyi açacağım. Hı. Tamam. Şunu sileyim bir dakika. <laughs> Şunu da sileyim. Şu an geçmişi silmekle meşgulüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar A Y T kimyada şey ben organik kimyaya giriş yapmıştım ama Lewis formülünden itibaren iki video izlemişim bu arada, giriş yaptım <laughs> dediğim. Hemen ondan sonra buradan beş video izlemiş oldum ve şöyle güzelce bir bulabilirsem not aldım yani. Bayağı bir biraz not aldım. Evet, ben böyle arkadaşlar beyin haritası çok seviyorum ve kendime göre not alıyorum bu arada. Yani hani ben birisinin e, tahtaya yazdığı şekilde hiçbir zaman not alan biri olmadım. İlk önce kendim konuyu öğreniyorum. Kafamda kalan şekliyle böyle kendim yani e, zihin haritası gibi yazıyorum ve unutmuyorum arkadaşlar. Size de öneririm bu şekilde not almayı. Yani hani dinliyorum mesela, e, dinlediğimde kafamda oluşan bilgiyle yazıyorum. Yoksa direkt tanım tanım yapmıyorum. Öyle çünkü bence ezberlemek de olmuyor. Sadece yazıya dökmek oluyor. Her neyse, daha sonra bu S M R hocanın kırk soruda integralini işledim arkadaşlar. Çünkü ben integrali bitirdim. Çoğu kitabı, kitabımda da bitti ve artık yani hani iyice pekişsin istedim ve e, bu S M R hoca da güzel sorular çözüyor bu arada. Ben geçen seneden beri çözüyorum o kırk soru serisinden. Daha sonra Özcan Aykın hocacığım ya. Yani gerçekten bir insan özlenir mi? Özleniyor. Arkadaşlar uzun zamandır fizik konu yapmıyordum. Çünkü sürekli soru bankasından çözüyordum. Ee, bu sefer artık elektriksel kuvvet, elektriksel alan ve potansiyel e, işledim. Ondan sonra bayağı bir video izledim bu arada. Bunlar zaten bayağı sürdü. iki saatlik etütümde yaptım diye hatırlıyorum. Yani yüzünüzü gören cennetlik hocam, sizi çok... <laughs> Ama çok seviyorum arkadaşlar ve gerçekten hani böyle hakkını veren bir hoca. Bazı hocalar var gerçekten sinirimi bozan arkadaşlar. Gereksiz yere abartılıyor. Ama bu hoca yani bence çok tanınmasa da yani hani yani bence hak ettiği değeri görmüyor ama olsun, değerini bilenler hakikaten biliyor çünkü. Çok yani emek veriyor ve e, en iyi şekilde anlatmaya çalışıyor adam. Neyse, reklamını yapıyorum şu an <laughs> galiba. Neyse, daha sonra integralden Eyüp B hocamdan çözdüm. Çünkü e, bu be- video beni çok çekti arkadaşlar. Böyle zor soru çözmek istedim ve gayet de iyi sorular vardı. E, daha sonra hemen şuradan matematiği gösterip kapatayım. E, nereden itibaren arkadaşlar şurada kıvırdım mı? Kıvırmadım ama e, şş, bir dakika. Heh. Şu şekillerden itibaren arkadaşlar şöyle göstereyim. İşte çabuk geçiyorum bu arada. Buradan bunlar toplamda e, kaç soru yaptı? Şurada geçiyorum, çabuk geçiyorum. Evet, yüz yedi soru total yaptı. Arkadaşlar artık beynim sonlara doğru aktı zaten yani. Hani öyle de yüzün üstüne aşırı çıkmaya çalışmadım. Neyse. Hani neyse burada e, Türkçe denemesi e, şey yaptım, izledim. Benim geçmişimden bazıları silindiği için arkadaşlar ya da e, bazıları da yorumlarda belirtmiş. Bazı denemeleri iki defa koydukları olmuş. O yüzden e, öncekileri hatırladığım için e, yeni bir tanesinden Türkçe denemesi çözdüm. üç dört beşten. Daha sonra <laughs> M S yaklaştığı için bir tık tutuştuk arkadaşlar. Benim coğrafyam hani iyi de yani yine de çok detayları bilmiyorum. Hızlı bir tekrar olması açısından iki x'ten izliyorum valla. Yani hani ee, iyi olur. Hani iyi olur diye yani hani çok da fazla bir şey yapmıyorum. Ee, sonuçta iyi kafa dinledim yani. Hani buradan da zaten yirmi üç dakikada falan bitti. Hiçbir şey beleş. <laughs> Yani, yani yarın iklim falan var. Aslında ilk önce iklimi izledim ama baktım süresi çok uzun. Bu sefer matematiğe zaman ayıramayacağım. O yüzden direkt e, bu doğa ve insanın ilk videosunu izlemiş oldum. Daha sonra da e, yine üç dört beşten T Y T fen bilimleri denemesi çözdüm. Hemen şimdi size e, uygulamaya geliyorum. E, buradan arkadaşlar ben bu arada şeyden MEB'i var uygulama arkadaşlar, bu arada MEB'in çıkarttığı. Orada bu şekilde e, her dersin A Y T, T bir dakika. T Y T A Y T e, kitaplardan konu özetleri yapmışlar ve gerçekten ben geçen seneki okuldan hocalarımı falan da aradım, konuştum. Arkadaşlar böyle olmayacak. E, kesinlikle oku dediler bana. Şu şekilde konu özetleri. MEB'i yazınca zaten çıkıyor. Ve gerçekten arkadaşlar ben MEB'in e, kitaplarına çok e, sadık kalan birisiyim <laughs> yani. Ama arkadaşlar oradan çıkıyor. Gerçekten özellikle bu sözel konularda hiç sekteye uğratmıyorlar. Ben geçen sene böyle fullemiştim mesela. Bu sene de eksik etmem. Aklımın zoru ne?
Daha sonra arkadaşlar bu e, Görkem Şahin'den izlediğim yeri bu Aydın A Y T Kimya'dan e, hem konu özetini okudum. Bu konu özetleri hmm, tadından yenmiyor. E, daha sonra buradan kaç soru çözdüm hatırlamıyorum ama altına yazmışımdır. İnş tamam altmış sekiz soru çözmüşüm. Daha sonra bur- buradan arkadaşlar burada ben bütün T Y T A Y T denemelerimi bitirmişim geometride. O yüzden e, T Y T A Y T geometri kitabından orijinalden şu şekilde çözdüm. Ondan sonra e, A Y T biyolojiden de arkadaşlar şey yaptım. Az önce gösterdim değil mi? İşte fotosentez, kemosentez ve e, protein sentezinin konu tekrarını okudum. E, benim bugünüm bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün A Y T fen kısmını ve e, A Y T matematik kısmını halletmiş oldum. E, bir tek şey yapamadım arkadaşlar. Sosyal denemesi ve T Y T matematiğe zaman ayıramadım. Çünkü bugün çok fazla e, konu, A Y T konu işledim. Onlar çok vakit aldı. O yüzden onu telafi etmeye çalışacağım. Onlar aklımda. Yani hani bir problem daha atsaydım iyi olurdu ama arkadaşlar gerçekten öldüm. on iki saat hiç kolay değil benim için. Çünkü on saat çalışıyordum ben. iki saat fazladan bir tık tıkış tıkış oldu ama e, çok fazla gönül rahatlığı içerisindeyim şu an, size anlatamam. İşte arkadaşlar insanın böyle hedef koyup da gerçekleştirmesi böyle insana içsel huzur veriyor. Ne kadar yani sırt ağrınız olsun, en azından kendim açımdan konuşuyorum. Sırt ağrım olsun, yani baş ağrım olsun, e, böyle yani hani başım çatlayacak kadar ağrıyor ama şu an iç huzurum inanılmaz derecede, aşırı derecede motive oldum kendi kendime. Benim günüm bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.